Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültemizin araştırma ve üretim alanındayız. Bu 211 dönümlük alanın yaklaşık 10 dönümlük kısmı sebze üretimine ayrılmış durumda. Gördüğünüz üzere açıkta ve serada üretim ve araştırma faaliyetlerimizi yapmaktayız. Burada farklı türler mevcuttur. Bu türlerin damla sulama sistemleri kurulmuş. Diğerlerinin de dikimleri, fide dikimleri bir yandan yapılırken bir yandan da sulama sistemi kurulmakta ve dikimi yapılmış olan fidelerin can suyu verilmektedir. Şimdi bu alanın sorumlusu olan ziraat mühendisi Ali Bey de çeşitler hakkında sizlere bilgi sunacaklar.
Evet, teşekkür ederim hocam. Şimdi bizim bu alanda uygulamış olduğumuz uygulamadaki çeşitlerimiz Anadolu'nun kendi öz çeşitleri. Yani annelerimizin ektikleri domateslerin toplanıp hibrit yapılarak elde edilmiş yerli çeşitlerimizi denemeye aldık. Ne var? Oturak çeşit kırmızı dilimli domates, pembe az dilimli domates. Bunları hem seramızdaki 600 metrekare alanımızda hem de 20 dönüme yakın alanımızda açık alanda örtü altı olmayan alanda denemesini yapıyoruz. Burada görmüş olduğumuz kestane kabağı Adapazarı Araştırma İstasyonu, Mısır Araştırma İstasyonu'nun tescillemiş olduğu Düzce, Akçakoca, Adapazarı yöresine ait kestane kabağını Bilecik yöresinde adaptasyon çalışmalarını yapıyoruz. Şu görmüş olduğumuz alanda yine Akçakoca ve Düzce yöresine ait fakat Antalya'da hibrite alınmış, tescillenmiş domatesimizi Bizim Köy 2 ve Bizim Köy 1 ismiyle tescillenmiş domateslerimizin ekimini yapıyoruz. Hemen bir yukarıki alanda da yine yerli biber hibrit çeşitlerimizin.
Merhabalar, ben Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi'nde ziraat teknikeriyim. Aşağıköy Araştırma Uygulama Alanı'nda burası bir Amerikan asma anacı anaçlarımız. Burayı ilk olarak biz dibini açtık. Daha sonra kelle tımarı yaptık. Daha sonra gübreleyerek kapattık ve sürdük. Şu an ise koltuk altı alma işlemini yaptık ki traktör araya girip rahatça sürebilsin. Ve burayı biz gelecek yıl için hazırlıklarımızı yaptık. Bu daha sonra bu anaçlardan aldığımız çubuklarla, çeliklerle yeni asma anaçları aşılayacağız ve üretim yapacağız.
Merhaba. Araştırma uygulama alanımızdaki ipek böcekçiliği yetiştiriciliği yaptığımız odada şu anda. Burada iki kutu ipek böceği var. Toplam 40 bin larvamız var. Ve şu anda 3. uyku dönemini çıktılar. 4. uyku dönemine doğru gidiyorlar.
Dördüncü uykumuz.
4. uykuyu tamamladılar değil mi? 4. uykuyu tamamladılar. Toplam olarak buradaki gördüğünüz bütün ranzaları kaplayacaklar. Yaklaşık bir 15 gün sonra kozya yapmaya başlayacaklarını tahmin ediyoruz. Daha detaylı bilgileri dekanımız Profesör Doktor İlhan Doran verecek. Buyurun hocam.
5 uyku dönemi vardı bunların ve en sonda 9 santim yaklaşık boyuna ulaştığında azami büyüklüğüne ulaşmış olur ve ördüğü koza açıldığında yaklaşık 1500 metre ipek elde edilir. Tabii ki bu yörede tarihi eskiye dayanan bir faaliyet olup son zamandaki desteklerle bu ipek böceğine olan ilgi artmakta ve bununla çeşitli halı ve kilim üretiminde ipek kullanılaraktan ve tarihi motifleri içeren halılar üretilip de satıldığında yöredeki üreticiler için büyük bir kazanç kapısı olacaktır ve İpek Yolu üzerinde yer alan Bilecik de yakın bir gelecekte ipek böceği üretimi ve neticede tarihi motifleri işleyen halıları örmek suretiyle önemli bir gelir kaynağına kavuşacaktır. 2014 yılı Temmuz ayında rektörlüğün atamasıyla, daha sonra da YÖK atamasıyla dekanlık görevini yürütmeye başladım. Bu alan hazine tarafından bize tahsis edildiğinde alanda çok sayıda ağaçlar ekonomik ömrünü kaybetmiş. Bunun yanı sıra tarımsal üretim bakımından sıkıntı çıkaracak bir ortam mevcuttu. Hem bu ortamı ıslah etmek, geliştirmek hem de ekonomik ömrünü tamamlamış ağaçları devreden çıkarmak. Bu arada çevremizde geçen gün yaygınlaşan seracılık faaliyetini geliştirmek amacıyla bu ile ait faaliyetleri yeniden gündeme getirmek amacıyla Gördüğünüz gibi koza, yani ipek böcekçiliği işine, bunun yanı sıra mantar üretimi ve arıcılık faaliyetlerine de el attık. El attığımız her kurum ve kişi bu anlamda bize yardımcı oldular. Bu yardımları inşallah devam edecek. Onların her birine de teşekkür ederiz. Bu arada şu andaki konumuz nedeniyle de konuşmaya başlarken bu Bilecik Koza Tarım Satış Kooperatif Müdürü Ali Bey'e bize yumurtaları temin ettiği ve her zaman da bizim bu faaliyetten ilgilendikleri için teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra Tuzaklı Köyü Muhtarı Mehmet Ali Özdoğan Bey de bize gerektiği zamanlarda yaprak falan temini amacıyla yardımcı temininde yardımcı oldular. Şimdi burada Ali Beyler'den temin ettiğimiz yumurtalarla başladığımız faaliyet 9 Mayıs 2015'ti ve 47 günlük bir süreç sonunda burada gördüğünüz gibi kozaları elde ettik ve kozaları temizleme faaliyetine başladık. Bu kozaları tekrar biz Koza Birliği'ne vereceğiz ve onun karşılığında da bir ücret alınacak. Amacımız bunları üretip kendimize para kazandırma değil, mazisi bölgemizde 1000 yıla dayanan ipek böcekçiliği faaliyetini tekrar gündeme getirmek, dikkati çekmek ve bu konuda yıllarca faaliyet gösterip sonra desteklerin azalması sonucu, yani ekonomik anlamdaki desteğin azalması sonucu bu işi askıya almış olan üreticilerimizi tekrar ipek böceği üretimi, ipek böceği faaliyetine sokmayı, başlatmayı amaçlıyoruz. Bu faaliyet sırasında görüntüleri devamlı olarak görüntülü olarak çalıştık. Bunda zaman zaman öğrencilerimizi bu faaliyete getirip bilgi sahibi olmalarını sağlarken ayrıyeten görüntülü çalışma sonucunda hazırlayacağımız bir belgeseli de hem derslerde öğrencilere sunmak hem de bunun yanı sıra zaman zaman burada yapılacak toplantılarda bunları kullanmak. Çünkü yaptığımız bu çalışmada her türlü detayı biz görüntülü olarak tespit ettik. Burada Bu faaliyetle ilgili olarak benim şu anda söyleyeceğim özet olarak bunlar yaklaşık 40-45 günlük bir dönem sonucunda elde ettiğimiz kozalar. Bunlar koza birliğe verilecek. Sonra yine uygun bir dönemde temin edeceğimiz yumurtalardan yeniden ipek böceği üretimini yapacağız. Ve amacımız bu konuya dikkati çekmek. Bölge üreticileri bu konuda bilgili. Onlar bu işi yapabilecek durumdalar. Ancak bu işi çeşitli ortamlarda dile getirmek bize de düşüyor. Biz de bunu gündeme getirdiğimizde bakanlığın veya diğer ilgili kurumların sağlayacağı desteklerden, hibelerden yardım alabilmeleri için bu faaliyetlerin başlaması lazım. Şimdi bakanlığın Türkiye'de, Türk Bakanlığı, Tarım Bakanlığı Türkiye'de 33 civarında havzada faaliyet göstermeyi, yani tarımsal faaliyetleri bu bölgelere ayırıp bu bölgelerdeki desteklenebilecek ürünleri bundan sonraki aşamada destekleyip Türkiye'de bilinçli bir tarımsal üretim yapma girişimlerinde. Bu bölgede ipek böcekçiliği için Türkiye'nin en önemli bölgelerinden biri olması nedeniyle bu havzayı bu havzanın ipek böcekçiliği üretimini mutlak surette hibe şeklinde desteklemesi lazım. Biz buna dikkati çekiyoruz ve bakanlığın da bunu mutlaka dikkate alması lazım. İpek yolu üzerinde buralardan başlayıp Diyarbakır'dan ve ötesine doğru giden bu yol üzerinde Türkiye'de birçok ilimizde de bu faaliyetler devam etmiştir ve devam etmektedir. Ancak Çin'in kalitesiz ipeği yerine bizim ürettiğimiz çok kaliteli ipeği kullanan ev hanımlar ya da kullanacak sanayide Osmanlı motiflerini, yani bize özgü motifleri içeren halıların inşallah kısa dönemde, kısa bir süre sonra yapımını gerçekleştirmesini canı gönülden arzu ediyoruz.